Evet arkadaşlar merhaba. Balıkesir Sındırgı Alayaka köyünden hepinize selamlar. Alayaka köyünde yine bir dere bulduk. Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Mustafa abime hayırlı olsun. Görmüş olduğunuz gibi. Kendi çıkıyor tabii. Su bu. Malzeme atsın biraz temizlesin elleme. Dağın tepesinde arkadaşlar yine Alayaka köyünde anlatmaya gerek yok. Bir tane dere bulduk arkadaşlar. Maşallah dere de akıyor. Şükürler olsun. Gelmeye devam ediyor. Sadece şu an hem temizlik yapıyor arkadaşlar. Suyumuzu bulduk. 120 metrede suya girdik arkadaşlar. Arazi bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Simav çayına 300-400 metre. Maşallah dere gelmeye başladı gene. Arkadaşlar. Dere akıyor maşallah. Şükürler olsun. Bak Arif dayı dere akıyor, bu ne ya? Arif dayı dere akmaya başladı. Değil mi? Allah'ıma şükürler olsun. Binlerce şükürler olsun arkadaşlar. 120 metre. Sabahtan beri heyecan yapa yapa, korka korka suyu bulduk Allah'ın izniyle. Evet, anlatmaya gerek yok. Aşağı doğru dere akıyor. Şu anda 132 metre arkadaşlar kuyumuz.
Yine şükürler olsun. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Allah'ımdan bin kere razı olsun. Sındırgı Alayaka Mahallesi'nde suyu bulduk arkadaşlar. Durmak yok, su bulmaya devam. Biraz sonra patlatma yapacağız. Dağın tepesinde dere. Akar dere arkadaşlar. Evet. Dağın tepesinde akar dere bulduk. Şükürler olsun. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Allah'ımdan bir kere razı olsun. Bakın dere çoğalıyor şu anda. Dere çoğalıyor bakın arkadaşlar. Ha maşallah, ha maşallah, ha maşallah. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Enişte bir video al birazcık be. Video al ve video. Video al ve diyorum, video, video. Belki bozuk çıkabilir. Az video al da WhatsApp'tan at, ben numarayı veririm sana. Hadi güzel çek de. Bana atar. Sen çekmiyorsun herhalde ya, bas şunu. Hı, bas. Ha, bas şunu. Dur, ha. Basılı tut lan.
Dur yapacağım.
Ha, şu an tutuyor. Tamam öyle. Evet. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Dereyi bulduk şu anda.
Ha?
Böyle akarsa bu mesela.
İyi tabi dayı bu. İyi tabi ya. Fıstık gibi abi. Şöyle böyle kıtlık var mı bu?
Ha.
Kıtlık 50'lik.
Şu anda bu 32'lik tam ya.
32 işte 40'lık. Çoğu 50'lik vardır o. 50'lik vardır tabii. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.